Oğlum ne yapıyorsun lan? Abo. Oğlum bu adam nereye uçtu lan öyle? Oğlum birisi de beni buradan indirecek şimdi ha. Ben şu L T B <laughs> sıkasım çok pis var ya. Oğlum durun, adamı rahat bırakın lan, ben sıkacağım. Sus. Oho, işte bu. Neyse. Şöyle bir kardeşim selamına. Lan oğlum. Of. V K bana sıktı. V K'dan intikam alacağım. V K gel buraya. <laughs> Oğlum adama ivmelendirdim lan adamı yanlışlıkla. Baktım bu iş böyle olmayacak. Abo. Ulan kim beni buldu orada? Oğlum bu V K sıkmış olamaz değil mi bunu? Gençler durun. Ben sizi kurtaracağım. Hmm. <laughs> Abi Leopardmış zaten. Aga be Leopard gel buraya. Çat. Lan be. Adamın yönünü bozdunuz. Bana bakma sakın. Tamam hadi güle güle. Hadi güle güle, çok uğraştık ya. Oğlum bak yeter lan. Bıktık lan senden, defol. Ah be. Paleti kırıldı. Oğlum tamam öldürün A T sekizi, beni mi bekleyeceksiniz ya, Allah Allah. Bir hızlı doldurma yapalım da kardeşim. Başımıza ne geleceği belli olmaz. Bak bu eleman beni öldürmeye geliyor, tamam mı? Bak bak bak. Bak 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 şimdi bak, bekle bekle. Nereye düştü? Sen kimi öldürüyorsun lan? <laughs> Bana bir yol açın. Şu şunların arasında ben bir gireyim. Bana arkadan sık. Gözünü seveyim, bana arkadan sık lan. Hoppala kardeşim. Sen buradan ne yapıyorsun kardeşim benim? Oğlum sıkma bana bak, sıkma bana, gıcık oldum biliyorum ama. Şş, şş, şş. Sen paletini alayım ya. Hop oley. <laughs> Of yapma. Beşir Rahim'e bana sıktı bu arada. Ya, çakal. Tam bir çakal. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ha? Bu ya. Oğlum sen nasıl uçuyorsun? Bu nasıl uçuyor? Öyle bir şey mi var? Hop vurayım da dengesi bozulsun. Oğlum bana sıkmayın lan. Kardeşim. Komutan hiç sıkıntı yok kardeşim benim komutanımda. Sık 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 lan sık. Sık. Sık lan sık. Sık bir tane daha sık. Allah razı olsun gel. Oh. Oh. Hadi lan hadi. Birazcık manevra yapayım şöyle şöyle. Oh. Diyeceğim, burada iki tane tank var. Biz burada fazlayız abi. Basmamız lazım bizim. Şuradan.
Of. Ne güzel sıktım be. <laughs> Frosty beni bekle. Bekle beni. Of sekiz yüz altmış dört lan. Ensesine şaplığa koyduk ama öldüremedik ya. <laughs> Suyu bırakın lan bari. Oğlum birini bırakın lan, yapmayın lan. Şşş. Oğlum öyle sıkmayın lan. Şşş. Gençler. Oğlum adamlar A F K mı? Ayıp lan. A F K'ya sıkılır mı? Kardeşim ben şu adama sıkacağım ya. Lan dur dur dur. Ayıp be. Lan bir kişiye sıkamadım sizin yüzünüzden ya. Allah kahretsin. Oğlum dur lan, gelme lan. Aa sıkıştım. Yapma. Oğlum V Z ile çarpıştım yanlışlıkla. Defol. Defol git. <laughs> Oğlum çekil lan. <laughs> Abo. <laughs> Sheridan'la oynanmıyor harbiden ha. Ya bir de delemiyorum da delemiyorum ha. Ha bu adamın niye delişi düşük ya? Havada havada ölürüm bu arada, evet. Tahmin ettim. Girem. Geliyorum, yapıştırayım. Hadi güle güle kardeşim. Sheridan'ı kovalayacağım ben ya. Tamam bu adamla girelim. Ben Sheridan'ı kovalamak istiyorum ya. Neredesin ya? Üste. Hop. Da oğlum var ya sen tam bir çakalsın. Gel gel. Paletini alayım. Sheridan, Sheridan. Gel buraya. Oha! Çakal ne füze attı be. Dur sana bir, bir tür yardım edeyim böyle gideyim. Ah. Ulan yardım da edemedim. <laughs> Ne güzel kovalamacaydı ha. Sonu geldi ama.
Vur bir tane daha. Vur hadi vur. Vur.
Tamam. Hop. Lan oğlum ne yaptın lan? <laughs> Sheridan Allah'ına kavuştu bu arada. <laughs> Daha yeni yere düştü. Oğlum maçı kaybedebiliriz ha. Yani o da iç açıcı değilmiş tablo. Şu an gördüm de. Bekle. Bekleyin gençler hemen şimdi. <laughs>
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.